Ay çok güzel olmuşsun.
Sen de. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim ama doğum günü kızı olan sensin.
<laughs> Öyle. Ama bu kadar gösterişe ne gerek vardı? Kendi aramızda kutlayacaktık işte.
Aa öyle deme. Zümrüt Hanımcığım duymasın bu söylediklerini. <laughs> Bu gece sadece senin doğum günü partin değil. Bu gece Taşkıran ailesinin yurt dışındaki eğitimlerini tamamlayıp İstanbul'a dönen kızlarının Kotilyon Partisi.
Bayılıyorsun değil mi böyle şeylere?
Evet. Anneme çekmişim.
Lale ile Yeşim hazırlar mı?
Evet efendim.
Teşekkür ederim Keremciğim.
Teşekkürü havai fişek gösterisine sakla ha.
Süper bir gece olacak Lale.
Hmm. Bakayım size. Çok güzelsiniz.
Siz Lale'nin hediyesini vermeye geldiniz değil mi? Nerede hediye?
Ah! Ay canım benim.
Hediyeye bak, kendi ayaklarıyla geliyor.
Canım benim. Çok şeker.
E yavru köpek alsaydınız bari.
Barınaktan aldığım için böyle yetişkin.
Canım benim. Terk mi ettiler seni?
Anlaşılan anneniz sürprizimi pek beğenmedi. Hı?
Yo. Lale babasının kızı. Sever böyle şeyleri. Şefik. En çok seni gördüğüme sevindim.
Her zamanki gibi muhteşem görünüyorsun.
Yarın senin için büyük gün Kemal Bey.
Öyle.
Herkes bu ihaleyi senin alacağını düşünüyor.
Bakalım. Kısmet.
Bırak bu lafları rakiplerin söylesin. Hatta bu ihaledeki tek rakibi.
Kayserileri mi söylüyorsun? Hani şu Ilgaz Holding.
Hı hı. İnşallahla maşallahla iş götürecekler.
Götürüyorlar ama. Çok büyüdüler.
Büyüdüler ama taşkıranlar kadar olamazlar. Boş ver bunları.
Evet ama haksız da değiller Ekrem.
Yapma. Senin ismin İstanbul'un temellerinde var.
Evet ama güç dengeleri değişiyor. Biz kan kaybettikçe onlar yükseliyorlar. Servet el değiştiriyor el.
Takılma bunlara. Senin ismin her şeyi almaya yeter. Bırak da bu gecenin keyfini çıkartalım ha.
Zarfı açmadan ihaleye girme.
Affedersiniz efendim.
Evet.
Acil bir mesajınız var. Odanıza bıraktık. Teslimat yapılırken mesajın aciliyeti önemli belirtildi.
Mersi. Aa, özür dilerim. Keyfinize bakın. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Bu ihale Kemal için son şans.
Bana söz vermeni istiyorum kızım. Hayatında hep kalbinin sesini dinleyeceğine dair söz vermeni istiyorum. Ve seni sevdiğimi, çok sevdiğimi sakın unutma.
Babacığım benim.
Arada baş başa bir öğle yemeği yiyelim.
Önümüzdeki hafta mutlaka.
Çok affedersiniz efendim. Kemal Bey sizi çalışma odasında bekliyor.
İzninle şimdi.
Beni tanıdın mı?
Aa, Yeşim. Ne kadar değişmişsin. Çok genç, güzel bir kadın olmuşsun.
Artık İstanbul'dayım. Daha sık görüşürüz belki.
Kemal'cim, nerede kaldın? Herkes seni bekliyor.
Otur. Otur! Bunu bana nasıl yaparsın? Ha? Bunu bana nasıl yaparsın?
Kemal açıklayabilir.
Çık dışarı. Sana çık dedim. Çık dışarı diyorum sana.
Kemal!
Çık!
Anne?
Ah, içeri girme kızım. Babanı rahat bırak.
Ne oluyor anne? Kavga mı ettiniz?
Önemli bir şey değil. Bu ihale biraz babanın sinirlerini bozdu. Yalnız kalmaya ihtiyacı var.
Hayır, ben...
Bırak. Hadi canım. Biz davetlilerle ilgilenelim hadi.
İçim rahat etmez benim. Çağıracağım babamı. İner aşağı. En azından pastayı keserken yanımda olsun. Lütfen anne.
Lale. Lale.
Olmaz. Adımı lekelemelerine izin veremem. Bu utançla yaşayamam ben. Benim için çok ağır. Bitti. Her şey bitti. Yolun sonu göründü işte. Başka türlüsü mümkün değil. Tek çare bu.
Baba.
Baba!